Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum sizlere. Öncelikle ilk videolardaki acemiliğimi birazcık daha azaltmaya çalışıyorum gitgide. Özellikle ilk videoda bayağı hazırlıksız çekmiştim videoyu. O yüzden konuşmalarım bayağı rastgeleydi. O yüzden bayağı biraz kötüydü. Umarım onu düzeltebilmişimdir sonraki videolarımda. Ve ilk videoda ışığın yerini çok iyi ayarlayamadığım için bayağı gözüm kör olmuştu <laughs> ilk videoda. Ama şu an daha onu düzeltmeye çalıştım. Bir de ben video kapaklarını ayarlayamıyorum arkadaşlar. Doğrulama yapamıyorum. O yüzden <laughs> kapaklarla idare edin yani. Bir de abi bu niye burada ya? Bir de hep böyle yorum olmayacak tabii ki. Okuma maratonları da yapacağım. Ama okuma maratonlarını yapmam için <laughs> yeni bir kitaba başlamam gerekiyor. Ve şu an yeni başlayacağım iki tane kitap var. Hatta üç tane kitap var. Onların okuma maratonunu çekerim. Ama tabii ki zaman alır yani. Bu kitap yorumlarını önceden okuduğum kitapları ya da direkt okuduğum kitapları yapıyorum. Bir de okuma maraton videoları uzun sürdüğü için yapımı da pek kolay olmuyor yani. Mesela bir kitabı 300 sayfa, 400 sayfalık bir kitap okuyorum şu an. Anne kitabını okuyorum. 5 günde falan bitiririm herhalde diye düşünüyorum. Çünkü hani hem şey var, şimdi bir yere gideceğiz falan, iyice yani sıkışacak büyük ihtimalle. O yüzden hani o kadar hızlı yetiştiremeyebilirim diye düşünüyorum. O zaman videoya geçelim. Bugün sizlere FREIDA McFADDEN'ın Hizmetçi kitabının serisinin ilk kitabını yorumlayacağım. O zaman hadi videoya başlayalım artık bir önce çünkü çok konuştum. Şimdi öncelikle konudan bahsedeyim. Bu Hizmetçi serisinin genel olarak konusu aslında şöyle. Millie isminde bir kız var. Millie isminde bir kız var. Bu kız önceden bir suç işlediği için hapisteydi. Şimdi sonradan şartlı tahliyeyle işte hapisten çıkıyor. Hapisten çıktıktan sonra da iş bulması gerekiyor. İş bulması gerektiği için de işte hizmetçi oluyor. Hizmetçi olarak bir tane eve gidiyor. Bu evde bir tane Nina adında kadın var. Bir de Andrew adında bir erkek var. Bunların ikisi çift evli. Bir de çocukları vardı. İsmini unuttum şu an çocuğun. Kız çocukları vardı bir tane bize küçük. Bu Andrew çok zengin bir insan. Çok popüler bir insan, tanınmış bir insan. Nina da işte normal eşi. Kitapta Nina'nın garip hareketleri var. İşte bir sürü böyle olaylar var. Gizemli olaylar var. Kızının gizemli olayları var. Aslında bir sürü çok fazla işte değişik olaylar var.
Genel olarak böyle olduğu için çok spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden birazcık daha böyle üstünden geçerek anlatıyorum şu an. Şimdi normalde ben ikinci ve üçüncü videomda, yani Dörtler Varisler ve 10'a kadar say yorumlarında bir deftere konuşacağım şeyleri yazmıştım, konuları. Şimdi öyle yapmayacağım. Kafamdalar. Öyle yapacağım. Çünkü birazcık doğaçlama olsun. Çok robot gibi oluyor bu sefer. Pek hoş olmuyor diye düşünüyorum. Şimdi kitapta ben size genel olarak kitabı hakkındaki duygularımı anlatayım. Öncelikle kitabın yazım dili muhteşem. Gerçekten çok güzel bir akıcı bir yazım dili var. Yani özellikle ben bu yazarı da çok iyi ama aynı zamanda çevirmen de gerçekten Türkçe'ye çok iyi uyarlayarak çevirmiş diye düşünüyorum. Normalde hani birazcık daha çevirdiği belli oluyor kitapların ama bu bayağı gerçekten Türk bir yazar yazmış gibi çevrilmiş. Bayağı güzel çevrilmiş. O yüzden çevirmene de buradan teşekkür ediyorum. Kitap genel olarak gerçekten çok akıcı, sürükleyici, kesinlikle çok sürükleyici ve kitapta devamlı gizemler var. Yani evet, şimdi hani normalde sonlara doğru birazcık daha heyecan artar ya. Kitapta her yerde heyecan var. Yani her 3-4 sayfada bir devamlı heyecan var ve gerçekten çok akıyor kitap, yani çok iyi bir şekilde akıyor. Çok iyi dağılmış. Kitap, yani kitabın kurgusu gerçekten çok derin ve çok güzel ayarlanmış. Çok derin düşünülmüş. Her şey birbirine çok iyi bağlanmış. Genel olarak bu şekilde, yani gerçekten de çok beğendiğimi söyleyebilirim bu yönden. Kitabın yazım dili hakkında şunları söyleyebilirim beğenmediğim kısım olarak. Öncelikle İngilizce de olsa Türkçe de olsa çok şöyle anlatayım. Şimdi mesela siz bir oda var diyelim. Bu odaya bakıyorsunuz ve siz beyninizde bu odadaki tüm eşyaları tek tek düşünüyor musunuz? Hayır. Sadece odaklandığınız nesneyi düşünüyorsunuz. Ama yazım dilinde her şey çok anlatılmış. Yani mesela ben burada bakıyorum, kapı var. İşte kapı şöyle desenliydi, ışık var, ışık böyleydi, kitap böyle, her şeyi aşırı detaylandırarak anlatılmış. Bu da tabii ki bir zaman sonra, evet aslında betimleme yönünden iyi bir tercih olabilir kesinlikle. Ama bu bir süre sonra sıkmaya başlıyor gerçekten. Bu yönden kötü. Karakter tasarımlarına geleceğim birazcık. Ana karakterimiz Millie. Bu 3 kitaplık bir seri ve 3 kitap boyunca da aynı ana karakter var ve mesleği de hep hizmetçi zaten aynısı. Millie gerçekten çok iyi tasarlanmış bir karakter. Güçlü bir kadın karakter. Çok sevdim o yönden. Geçmişte suç işlemiş ama bu suçun tabii ki de çok masum bir sebebi var. Ben kesinlikle Millie'ye katılıyorum. Kesinlikle hapse girmemeli diye düşünüyorum hatta. Millie hakkında bunları söyleyebilirim. Çok güçlü bir karakter. Kendi ayaklarının üstünde duruyor ve kimse kendini ezdirtmiyor. Nina karakterine gelecek olursa Nina çok deli bir karakter mi yoksa? Spoiler vermeden bir spoilerlı kısmını da konuşacağım. Bu videonun sonunda olacak tabii ki. Bu şekilde Nina da böyle birisi. Zengin birazcık böyle bir Nasıl anlatayım yani zengin birisi, işte zengin olduğu için hani birazcık şımarık birisi. Andrew gelirsek Andrew zengin ve gentleman birisi. Spoiler falan ne diyeceğim şu an düşünüyorum. Yani Andrew öyle birisi genel olarak, yani birazcık gentleman, işte İstanbul Beyefendisi gibi düşünebilirsiniz aslında daha çok. Küçük kız var bir tane, adını gerçekten unuttum şu an. Küçük kız da çok şımarık birisi. Ben hiç sevmiyorum, çok nefret ediyorum ondan. Ama onun da tabii ki geçmişteki travmaları olduğu için öyle davranması normal yani. Güzel. Olay kurgusuna gelecek olursam bence olay kurgusu gerçekten geçmiş falan çok iyi tasarlanmış. Her şey birbirine çok iyi bağlanmış. Yani gerçekten bayağı hani tahmin edemediğiniz şeyler çıkıyor. Kitapta sonda çok güzel bir ters köşe var. Evet ama ben çok fazla polisiye okuduğum için ters köşeleri artık tahmin edebiliyorum bir süre sonra. Hatta 100. sayfada falan aslında ben anladım ters köşe olduğunu. Yani 200 sayfa falan kalmıştı. Ben ters köşenin nasıl olduğunu anlamıştım. Yani hani dedim hani şöyle bir şeydir diye. Şimdi spoiler vermeden çok zor anlatmak. Tam tersi olduğunu anlamıştım. 100. sayfa falan gelince. İlk başta gerçekten o karakterin kötü birisi olduğunu düşünüyordum ama kesinlikle anladım zaten. Sona gelmeden anladım. Kitabın ortasında bile değildim. Başlarındayken anlamıştım. Ben bir su alıp geleceğim. Boğazım çok kurudu. Geldim. Oh. Dilimi ısırdım. Evet. Yani nerede kaldım unuttum ama kitabın genel olarak yani söyleyeceklerim bunlar. Şimdi spoilerlı anlatışıma geçeceğim birazcık. Kısacık anlatacağım. Lütfen spoiler istemeyenler şuraya yazdığım zamanı atlasınlar. Oradan devam edebilirler. Evet. Devam edeceğim şimdi. Spoiler kısmına geldiğimde abi ben kesinlikle Andrew'dan böyle bir şey beklemiyordum. Aslında kitabın başlarında beklemiyordum. 100. sayfaya gelince kesinlikle anladım zaten. Dedim vay Andrew vay yani. Çünkü çok belliydi yani. Çünkü Nina, ben şöyle düşünmüştüm aslında. Andrew Nina'yı delirtti diye düşünmüştüm. Yani Andrew çok baskıcı ve nasıl diyeyim yani çok baskıcı ve zor bir insan olduğunu düşünmüştüm. O yüzden Nina'nın delirdiğini düşünmüştüm. Hatta asıl şeyin Andrew olduğunu düşünmüştüm, delinin. Ama tam öyle değil. Ama Andrew gerçekten psikopatın bir tekiymiş yani. Bence çok şey var onun hakkında. Nina için, Nina da aslında uyuz birisi. Onu da sevmiyorum. Tamam, evet onun da suçu var ama o da bilmiyorum salak mı ya? Kaçmıyor. Evden niye kaçmıyorsun ki yani? Geçmiş hakkında gerçekten kurguları güzel düşünmüş. Ben Andrew'un böyle birisi olabileceğini tahmin etmiştim zaten. Ama hani birazcık daha bu kadar detaylı düşüneceğini beklemiyordum. Gerçekten bayağı geçmişin bayağı detaylarına inmiş diye düşünüyorum. Spoilersız kısmı hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben kapak yorumuna geçiyorum. Evet, kapak yorumuna geçiyorum. Sonra da yavaş yavaş sonuna geliriz zaten videonun. Kapak yorumunda şöyle gösteriyorum. Ön kapak bu şekilde.
Sırtımız bu şekilde. Arka kapak bu şekilde. Şunu çekelim. İç tasarım ayrıca göstereyim size. Ayrıca böyle. Kitabın aynısını işte ya şöyle aynısı. Birebir aynısı. İç tasarımını da göstereceğim. Tasarımlar genel olarak şöyle başlıyor. 3 tane bölümleri oluşuyor. Büyük ihtimal tüm kitapları öyle zaten genel olarak. Böyle iç tasarımda böyle bölüm başını açacağım. Öyle göstereceğim. Mesela şöyle gibi. Şimdi ön kapakta bir anahtar deliği var. Sonra burada bir göz var. Bu neydi bu? Rengi çok beğendim. Rengi güzel. Fontu da güzel bence. Ve kabartma bu arada yazılar. Yazan ismi çok uzun bu arada. Yazan ismini bir tık daha küçültebilirdi bence. Şu i'den Ç'ye kadar olan kısımda konulabilirdi. Alt kısmında bir yazı var. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şu sarı yazı. O da güzel olmuş. Çevirenin ismini yazması bence kesinlikle doğru bir şey. Bu kapalı kapılar halinde her şeyi görür. Aslında kitapla ilgili bir şey anlatıyor. Evet, kitapla bağdaştırılabilir. O yüzden güzel olmuş. Buna arka kapağa gelecek olursam, arka kapakta işte hesaplar falan var. Şu ama arka kapak bence çok uzun. Yani gerçekten çok uzun. Sadece şu kadar, hatta şu kadar kısmı olsa yeterli. Bunların çok fazla spoiler içeriyor arka kapak, biliyor musunuz? Yani evet, kesinlikle, yani gerçekten çok spoiler içeriyor. Şurası. Şu sarı yerlerin çoğu zaten çarpıcı sözler. Sırtımız bu şekilde. Tam tersi mi? Doğru mu tutuyorum? Doğru tutuyorum. Yine aynı ön kapakla. Bence sırt güzel yani. Burada bir şey yok. Yazan ismi büyük olması normal. Şurada ne yazıyor? Hizmet serisi 1. Bu da tabii ki güzel olmuş. İç tasarım, ayraç, kapak, her şeye puan vereceğim şimdi. Her şeye genel olarak puanım. Tüm hepsine genel olarak puanım bence 8,5 diyebilirim buna. Yani çok yüksek puan veremem ama hani çok düşük de veremem, orta da veremem. İyi. Buna iyi diyebiliriz yani. 8,5 iyi. Bu üç kitabında da şu anahtar deliğinden bir göz var. Hepsinde öyle olduğu için hani bu çok bir şey diyemem buna. Çünkü hizmetçi hep bir üçüncü kitap okumadım ama onda da öyledir büyük ihtimalle. Kitaptaki beğenmediğim yer bir tane var. Yani o da mağdur olan karakterin <laughs> isim vermeden mağdur olan karakterin asıl kötü karakterde yani Bir olay oluyor ve o olay sonucunda mağdur olan karakter çok üzülüyor ve hani işte lütfen böyle yapma, ben seni çok seviyorum falan diyor. Yani tamam, rol kesiyor orada ama bir yandan da çok şey yani geliyor. Hani nasıl diyeyim? Hani <laughs> sırf bizi etkilemek için yazar orada öyle yazmış gibime geldi benim. Hani bizim anlamamamız için öyle yazmış gibi geldi bana. Daha çok o tarz bir şey geldi yani. Evet, kitaba genel puanıma gelirsem 10 üzerinden 9,5 vereceğim. 9,5. Yani bu kitap 9,5'luk bir kitaptı bence. Kapakları hariç. 9,5'luk bir kitap olduğunu düşünüyorum. Gerilim. Gerilim. Psikolojik bir gerilim. Çok hafiften bir polisiye de var. Cinayet falan. O tarz şeylerle ilgilenenler, güçlü kadın karakterler sevenler, ters köşeyi yemeyi sevenler kesinlikle bu kitabı okumalı diye düşünüyorum. Çok çok önemli bence. Çok güzel bir tavsiye olarak verebilirim. Ama bir şey diyeyim mi? Mesela kitap yorumları hariç şurada işte ters köşelerle dolu bir kitap yazıyor ya. Mesela o kitabı okurken diyorsun kesin bu ters köşedir, böyle değildir diye diyorsunuz. O birazcık kötü aslında. O zaman videosunun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.